Geçmiş olsun. Bir şeyiniz yok ya. E peki ya aracınız? E cana geleceğine mala gelsin değil mi? Şimdi ne yapmanız gerektiğini biliyor musunuz? Hayır. Artık maddi hasarlı trafik kazalarınızda trafik polisini aramanıza gerek yok. Hasarın fotoğrafını çekin. Şimdi de araçlarınızı. Tutanağı doldurun. Biri size, biri diğer sürücüye. Karşılıklı sigorta şirketlerinize gönderin. Yakıtınızdan ve zamanınızdan kaybetmeyin. Hayat da trafik de akmaya devam etsin.